Sanatın insanlar üzerindeki etkisi nedir? Sanat, insanlığın en eski ve en önemli ifade biçimlerinden biridir. Müzik, resim, heykel, edebiyat, tiyatro, sinema gibi farklı türleri olan sanat, insanların duygularını, düşüncelerini ve hayallerini ifade etmelerine olanak tanır. Sanat, insanların yaşamlarına birçok farklı şekilde etki eder. Psikolojik etkiler. Sanat, insanların ruhsal sağlığını iyileştirmeye yardımcı olur. Sanatla ilgilenmek, stresi azaltır, kaygıyı hafifletir ve depresyonla başa çıkmayı kolaylaştırır. Sanat, aynı zamanda yaratıcılığı ve hayal gücünü geliştirir. Sosyal etkiler. Sanat, insanları bir araya getirir ve ortak bir paydada buluşmalarını sağlar. Sanat etkinlikleri, insanlar arasında iletişimi ve etkileşimi güçlendirir. Sanat, aynı zamanda kültürel değerlerin korunmasına ve aktarılmasına yardımcı olur. Eğitimsel etkiler. Sanat, çocukların ve yetişkinlerin öğrenmelerini destekler. Sanat, eleştirel düşünme, problem çözme ve yaratıcılık becerilerini geliştirir. Sanat, aynı zamanda estetik farkındalık kazandırır. Sonuç olarak sanat, insanların yaşamlarını zenginleştiren ve anlamlı kılan önemli bir unsurdur. Sanat, insanların duygularını ifade etmelerine, kendilerini geliştirmelerine ve dünyayı farklı bir şekilde anlamalarına yardımcı olur.